Fethur Rabbani'den ellinci Sohbet. Kendini düzeltmekle meşgul ol. Salih kişi olmaya bak. Dedikoduyu ve dünyevi hevesatı bırak. Elinden geldiğince dünyanın keder ve tasalarından sıyrıl. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Elinizden geldiğince dünyanın tasalarından sıyrılınız. Ey dünyayı tanımayan kişi! Eğer onun iç yüzünü bilseydin, her şeyini ona verecek derecede talip olmazdın. O öyle bir şeydir ki, yüzüne gülerse ve bol bol dünyalığa kavuşursan, seni zahmet ve sıkıntıya sokar. Eğer senden yüz çevirirse, o zaman da dünyalığa kavuşamamanın ah vahını çekersin. İnsanlardan bir şey isteme, bekleme. Zira hiç şüphe yok ki onlar acizdirler, muhtaçtırlar. Kendileri için de, başkaları için de ne bir zarara ne de bir faydaya maliktirler. Ne kendilerine zarar verebilirler ne de başkalarına. Ne kendilerine fayda getirebilirler ne de başkalarına. Allah'ın emirlerini yerine getirmek, nehilerinden de kaçmak hususunda sabırlı ol. Vakti saati gelmeden bir şeyi hemen ondan istemeye kalkışma. İstediğini hemen vermezse ona cimrilik isnadında bulunma. Nail olamadığın şey hususunda onu itham etme. O size sizden daha şefkatli, daha merhametlidir. Sana senden daha şefkatli, daha merhametlidir. İşte bunun içindir ki büyüklerden biri şöyle demiştir. Allah her işimizi görüyor. Bana yapacak ne kaldı ki? Sizin Allah'a teslim olmanız, ona itaat etmeniz lazımdır. Zira O sizin işinizi sizden daha iyi bilir. Sizin için hayırlı olan herhangi bir hususu size bildirmeyebilir de. Esasen buna mecbur da değildir. Nitekim aziz ve celil olan Allah şöyle buyuruyor. Bakara suresi iki yüz on altıncı ayette. Olur ki bir şey hoşunuza gitmez fakat o sizin için hayırlıdır. Bir şeyi de seversiniz fakat o sizin için şerdir. Allah bilir, siz ise bilmezsiniz. Nahl sekizinci ayette sizin bilmeyeceğiniz şeyleri yaratır. İsra suresi seksen beşte size az bir ilimden başkası verilmemiştir. Allah'ın yoluna girmek isteyen önce nefsini terbiye etsin, ahlakını güzelleştirsin. Nefs güzel edepten yoksundur. Zira o daima kötüye meyyaldir. Aziz ve celil olan Allah'ın katında ne gibi ameller işlersin? Ona gidişinde halin nasıldır? Onun yolunda gidecek güzel bir ahlak, ahlaka sahip misin, değil misin?
Allah seni musibete maruz bıraktığı zaman vakur ol, sabit kadem ol, günahlarını hatırla, çok çok istiğfar et, tövbe et, maruz kaldığın musibete karşı ondan sabır iste, sebat iste ve onun huzurunda dur. Rahmetinin eteğine yapış. O musibeti senden kaldırmasını talep et. Ona düçar olmandaki sebebi hikmetin beyanını iste. Ey dünya yolunda yolculuk eden kişi! Kafileden, kılavuzdan ve arkadaşlardan ayrılma. Aksi halde malın da rahatın da elinden gider. Sen, ey ahiret yolunda sefer eden kişi, daima kılavuzla beraber ol. Kılavuzla birlikte bulun, ta o seni varacağın yere ulaştırıncaya kadar. Milletlerin fertleri arasından zuhur eden Allah dostları, milyonda bir denecek derecede az ve nadirdir. Onlar aziz ve celil olan Allah'ın kelamını kalpleri ve mana yönleri ile dinlerler ve bu güzel sesi, yani Allah'ın kelamını azalarının işlediği salih amellerle tasdik ederler. Dünyada kendileriyle sırf dünya için arkadaşlık ve dostluk ettiğin şu kişileri yarın göremeyeceksin. Aranız ayrılacak. Kötü dost, ahbap ve arkadaşlarınla aran nasıl ayrılmasın ki? Sen onlarla Allah için değil, Allah'tan başka şeyler için dostluk ettin. Eğer insanlarla mutlaka dostluk, arkadaşlık ve ahbaplık etmen gerekiyorsa, ileri derecede takva sahibi, zahid, arif, ilmi ile amil, yalnız Allah'ın rızasını isteyen ve Allah'ın nazarında itibarı olan kişilerle dostluk ve arkadaşlık et. Öyle bir kişi ile dostluk, arkadaşlık ve ahbaplık et ki seni fanilerden ve fanilere bağlanmaktan uzaklaştırıp İzzet ve celal sahibi Allah'a yakınlaştırsın. Seni dalaletten kurtarsın, dosdoğru ve düz yola koysun. Gözlerini dünyaya kapattırsın. Dünyaya kul köle olmaktan kurtarsın. Ahirete açtırsın. Senin önünden dünya tabaklarını uzaklaştırsın. Onun yerine ahiret tabaklarını koysun. Seni esaretten kurtarsın, hürriyete kavuştursun. Seni yılanların, akreplerin, yırtıcı vahşi hayvanların arasından kurtarsın ve emniyet, rahat ve huzura kavuştursun. Durduğun yerde sana hiçbir şey gelmez. Senin behemahal bir gayret sahibi olman ve bir şeyler yapman gerekir. Sen alet ve edevatını kaptığın gibi hemen iş kapısına koş. Zira hiç şüphe yok ki yaptığın iş nispetinde muamele göreceksin. Sebeplerin hakkını ver. Esbaba tevessülü ihmal etme. Allah'a tevekkül et.
Amel kapısında dur. Yani amelleri asla ihmal etme. Eğer alet edevatını elinden alırlar da seni çağırmazlarsa yerinden ayrılma. Ta seni işe çağıracak birisinin çıkmasından ümidini kesinceye kadar. Orada dur. Ümit kestiğin anda ise kendini tevekkül denizine at. Böylece sebep ile müsebbibi bir arada cem etmiş olursun.